Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Free Fire'ın dördüncü bölümünü çıkıyorum. Free Fire'ın dördüncü bölümünü falan çekeceğim arkadaşlar. beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci final bölümü de gelecektir. Bunda klasik oynayacağım bir kere, bir kere de takım çarpışması oynarım ya da takım ölüm maçını oynarım. Takım ölüm maçı daha iyi. Onu oynarım. O zaman arkadaşlar gelsin, o zaman size getiririm. Yani videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, açıldı. dört kişilik yaptım. Tabi bunlarla konuşmayacağım. Arkadaşlar ben yeni karakter aldım böyle sekiz bin T L'lik yeni karakter aldım. Paramı çok biriktirdim. Bayağı bir para yaptım. Şunu şöyle şuraya alalım. Oyunda şu an kırk bir kişi var. Ay kırk dokuz kişi var. Bayağı bir çok kişi var arkadaşlar. Ben seviye yirmi ikiyim. Yani bayağı bir seviyem var benim. Takibi bırakacağım ben ya. Arkadaşlar maalesef takibi bırakamadım. Hemen bırakmam lazımdı. Bırakamadım hemen. O zaman buraya atlayalım. Bana şey lazım ya. Ama bunlar da mı buraya atladılar? Ana bunlar da buraya gelmiş. Bunlar benim olduğum yere gelmişler. Beni tek bırakamamışlar arkadaşlar bu salaklar. Bunlar beni tek bırakamamışlar. Benimle aynı yere gelmişler. Ana! Oy! Oha! Kar doksan sekiz buldum. Kar doksan sekiz Kar doksan sekiz buldum. Hemen mikrofon çok güzel. Ay mikrofon diyorum ya. Oğlum bir tane doğru oldu falan geliyor ha. Arkadaşlar bunlar geldiği için özür dilerim. Mermi dolma. Ay çantam yok. Çanta çanta çanta. Bir tane el bombam var. Bir şey olmadı. Plotör lazım bana, plotör. Arkadaşlar oyunda en sevdiğim silah A V M. Ve Kar doksan sekiz güzel silahlar. En sevdiğim silahlardan birisi. Motor var burada. Motora binip gitmem lazım benim.
Bunu aldım. Arkadaşlar. Kurtar beni. Oha! İkimiz de aldık. Çabuk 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 çabuk. İşte takım ölüm maçını oynayayım yine şimdi de yani. on dakika olursa arkadaşlar videoyu bitiririm, söyleyeyim size. Çok az video olacak bu, çok az saniyelik. Arkadaşlar böyle o klasikte ben pro değilim. Ben birazcık pro değilim yani. Ama takım ölüm maçında en proyum yani. Güzel oynuyorum. Takım ölüm maçı çok güzel. E gelsin. Geldi arkadaşlar, şimdi gelecek o. Hadi ya. Vesves var. El topu falan bir şeyler var da. Ben bunu alacağım. Vesves çok iyi. Silah seviyorum. Bakın arkadaşlar. Bir drop düştü. Hadi kardeşim. Savaş beyleri. Hadi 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 ulaşın mıyım? Ulaşın mıyım? İlk önce kötü başladık yani, çok kötü başladık arkadaşlar.
Hemen drop'un yanına gittim böyle. Uy. Arkadaşlar A V M çıktı, benim işim burada bitmez. Benim işim burada bitmez. Anne adayı söyle, video çekiyordu, video çekiyor. Arkadaşlar kes. Geber. Hayır ya.
Babam yazınca bana bak.
Arkadaşlar öldük. Ben istediğim zaman videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü babam arayabilir. Hemen. Dikim silah almışlar. Öldü. Tamam, o da öldü. Çok kolay, çok kolay. Pompalıyı çıkartayım. Ya yedi beş arkadaşlar. Allah, çok kasıyor, çok kasıyor. Keşke bir tane eşek olması derken yokmuş. Hayır. Aa! Yanlış yere gittim. Ha, burada eşek. Aha. Bir yerinde dursan. Sana güzelce sıkacağım. Gel lan buraya. Senin işini bitireceğim şimdi, görürsün. La bizim takımdanmış lan o adam. Aha. Sen nereye çıkıyorsun lan öyle? Can alıp kaçtım arkadaşlar direkt. Ya nereden vurdum?
Anam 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 anam. Oyun bayağı bir kastı. Tamam, M on dört on altı buldum. Neyse artık silahın adını unuttum. Ölüyorum ben, ölüyorum. Aa, yanıma gelmiş ya. Dibime kadar gelmiş. Bu ne ya? on dakika olmuş, şimdi bitirmeyeceğim ama. Arkadaşlar. Geber. Sonunda be. Oradan indirdim. Gitti oradan. Ama ben ölmek üzereyim. Bu ördekler arkadaşlar zıplama şeyiydi. Bir kişi geberttim. Tamam, on dörde yirmi dört arkadaşlar. Yanarsak yani oyun onlar kırk olursa kazanıyor. Biz kırk olursak biz kazanıyoruz. Bana birisi sıkıyor ama. Drop'tan bayağı bir uzaklaştık. Ben hemen drop'un yanına gideceğim. Burada adam gördüm. Ya A tarafta adam dolu. Bir tane adam drop alacak. Aldı. Baba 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 baba.
Arkadaşlar ölüyoruz yani. Yanmak üzereyiz. Oy, oyun patlıyor. Evet, burası seni gebertirim. on sekiz mi ne on sekiz be? Bam bam. yirmi dokuz lira arkadaşlar. Ben fıs fıs aldım hemen. Drop orada, drop orada. Drop aldılar. Kesin bizden birisi almadı. Kesinlikle. Hemen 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 hemen. Hemen buradan. Videoyu sonlandırsam. Hemen arkadaşlar. Geber. Ha, burada cam var. Kendim topladım. otuz bire yirmi sekiz arkadaşlar. Kazanma şansımız yüzde elli. Bam bam. Bam bam. Tamam. Bunu sıkarım ben de o zaman. Gel bakayım buraya kardeşim. Kardeş kaçıyor lan. Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Gel lan! Tava savaşları başladı. Tava savaşları arkadaşlar. Ya bana vurdu. otuz beşe otuz tam bunlar aldı arkadaşlar ele. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.